Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Yakışıklı oyuncu Can Yaman bildiğiniz gibi İtalya'da yaşıyor. İtalya'da günden güne hayranları, hayran kitlesi artan Can Yaman orada büyük anlaşmalar yaptı. İki tane diziyle anlaşan Can Yaman İtalya'da, henüz İtalya'da. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.